Merhaba herkese. Şu an size Hollanda'dan sesleniyorum. Burada yağmur yağıyor. Fakat bugün size göstermek istediğim küçük bir detay var. Kendi farkındalığımızla alakalı. Ben bunu yeni fark ettiğim için sizinle de paylaşmak istedim. Çok, çok yıllardır değişik yollardan geçsem de en sonunda her detayda kendimizi bulabileceğimizi göstermek için bunu sizinle paylaşıyorum. Bu çok uzun, belki de 10 metreyi geçen bir duvar resmi. Bakın gördüğünüz gibi daha bitmedi. Çalışmalar devam ediyor. Bu sanatçının, bir duvar sanatçısının sokağımızda yaptığı çalışmayla alakalı. Ve ben de bu projede onlara yardımcı olmak istedim. Kabul ettiler. Şimdi size göstermek istediğim şey, insanın kendisine güvenmesi gerekiyor. Bakın burada bana bu sarı açık yeşil olanları ilk çizen oydu. Dedi ki bunu lütfen devam ettirebilirsin. Aralarına çimen, açık çimeni yapabilirsin. Burada onun çizimi. Bakın burada onu taklit etmeye çalışmışım. Yani çocuk resmi gibi olmuş gerçekten. Çünkü onun eseri olduğu için bana gösterdiğini yapmaya çalıştım. Tabii bu çiçekleri falan sonradan ekledi. Ağaçları yaptılar. Ben size şu an çimenleri göstermek istiyorum. Bakın burada hala devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Hala onu taklit etmeye çalışıyorum. Hiçbir şeye benzemiyor bence. Yine de yorumu size bırakıyorum. Sonra burada yavaş yavaş sanırım birazcık ileride kendi nasıl içimden geliyorsa öyle çizmeye çalıştım. Bakın burada daha değişiyor. Yukarılara kaldırmışım çimenleri. Çünkü böyle daha doğal olacağını düşündüm. Burada devam ediyor. Devam ediyor gerçekten, bakın harika bir çizim. Daha bitmedi. Tabii ben bunu bana yardımcı olabildiğim için çok mutlu oldum. Yani herkesin her şeyi istediklerini daha doğrusu başarabileceğini göstermek için bunu sizinle paylaşıyorum. Bakın burada hala yani daha çok böyle kendini gösteriyor bence açık yeşiller. Daha iyi çizdiğimi düşünüyorum. Yine de yorumu size bırakıyorum. Bakın burada otları ya da şurada ileride onun bana söylediklerinden vazgeçip Vazgeçmedim de daha doğrusu. Kendi kreasyonumu yaratarak burada gerçekten daha doğal durduklarını düşünüyorum. Yine de yorumu size bırakıyorum. O yüzden kendimizden şüphe etmemiz gerekiyor. Bakın, bunu çok beğendim mesela gerçekten. Kendi kreasyonumuzu yarattığımız zaman, kendimizden şüphe etmediğimiz zaman daha güzel şeyler ortaya çıkabiliyor. Bunu sizinle paylaşmak istedim. O yüzden kendimizden şüphe etmememiz gerekiyor. Gerçekten korkmadan denememiz gerekiyor. Ve ilerleyerek yol almak için cesaretle kendi doğallığımızı bulacağımıza inanıyorum. Buraya kadardı ve sanırım 10 metre var. Daha bitmedi. Bu yüzden sizinle, yani kendimize güvenmemiz gerektiğini ve korkmadan yol almamız gerektiği için bunu paylaşıyorum. Çok teşekkür ediyorum herkese. Lütfen kendimizden şüphe etmeyelim. Korksak da başaracağımıza inanalım. Herkese sevgilerimi gönderiyorum. Selamlarımı gönderiyorum Hollanda'dan. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.